Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bir önceki eğitimimize yetişkin eğitiminde konu anlatımına değinmiştik. Geniş bir konu olduğunu söylemiştik. Biz özet olarak sunmaya çalıştık sınavda gelebilecek bölümleri. Buyurun arkadaşlar, hazırsanız sorulara başlayalım. 10 tane toplamda sorumuz var ve birinci soruda bir boşluk bırakmışız. Yunanca andr yetişkin ve agogos rehberlik köklerinden türetilmiştir ve yetişkinlerin öğrenmesine yol göstermen ya da yardımın bilim ve sanatı anlamına geliyor. Neydi arkadaşlar bu? Androgojiydi değil mi? Evet. Birinci soru B şıkkı androgoji diyoruz. Ve ikinci soruya geçelim arkadaşlar. İkinci soruda yetişkin eğitimi zorunlu öğrenim çağının dışına çıkmış ve asıl uğraşısı artık okula gitmek olmayan kimselerin yaşamlarının herhangi bir aşamasında duyacakları öğrenme gereksinimi ve ilgisini karşılamak üzere bu amaçla düzenlenen etkinlikleri ve programları kapsar. Bu tanım aşağıdaki kuruluşlardan hangisine aittir? Evet, hangisiydi arkadaşlar bu? Dünya Ekonomik İşbirliği Örgütü, OECD'ydi arkadaşlar. A şıkkı, hiç diğerlerini kafanızı karıştırmayacağım. Ve geçelim üçüncü soruya. Öğrenme sürecine öğreten ve öğrenenin kasıtlı veya kasıtsız olarak katılıp katılmadığına göre öğrenme kaç grupta değerlendirilir? Kaçtı arkadaşlar? 4 gruptu değil mi? B şıkkı 4 grup diyoruz. Hatta 2-2 gruplandırmıştık, birbirlerinin tersiydi. Ve dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda bir öğrenme sürecinde öğreten ve öğrenen her ikisi de kasıtsız ise bu öğrenme biçimi aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Rastgele öğrenme bu arkadaşlar. B şıkkında vermişiz zaten dördüncü soruyu. Beşinci soruya bakalım. Bir öğrenme sürecinde öğreten ve öğrenen her ikisi de kasıtlı ise bu öğrenme biçimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Örgün ya da yaygın eğitim, halk eğitimi diyoruz buna biz. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soru A şıkkı diyoruz. Altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda bir öğrenme sürecinde öğreten kasıtsız, öğrenen kasıtlı ise bu öğrenme biçimi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Altıncı sorumuz bireysel kişisel öğrenme oluyor bu. Altıncı soru C şıkkı diyoruz. Ve geçelim arkadaşlar. Yedinci soruda bir öğrenme sürecinde öğreten kasıtlı, öğrenen kasıtlı ise bu öğrenme biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Bu da arkadaşlar algın informal öğrenmeydi. Daha önce vermiştik. Kafanız karışmasın diye direkt cevabı verdim. Cevabımız D şıkkı diyoruz 7. soruya. 8'e bakalım. 8. soruda yetişkin eğitimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demişiz 8. soruda. A. İhtiyaçları doğrultusunda öğrenirler. B. Öğrenmeye hazır olduklarında öğrenirler. C. Kişisel kaygıları vardır. Güvenli ortam gereksinimi duyarlar. D. Grup etkileşiminden hoşlanmazlar. Hoşlanırlar arkadaşlar. Evet. Burada D şıkkı 8. sorumuz D şıkkı arkadaşlar. Grup etkileşiminden hoşlanmazlar. Bu evet yanlış, hoşlanırlar diyoruz. Ve 9. soruya geçelim. 9. soruda aşağıdakilerden hangisi interaktif grup yüz yüze katılımcı eğitim tekniklerinden değildir? A. Sunum, B. Drama, C. Rol yapma, D. Grup tartışmaları, E. Anlatım demişiz. 9. soru E şıkkı olacak arkadaşlar. E şıkkı anlatım diyoruz. Ve 10. soruya geçelim. 10. soruda aşağıdakilerden hangisi bireysel öğretim tekniklerinden değildir demişiz. A. Bireyselleştirilmiş öğretim, B. Programlı öğretim, C. Benzetim, D. Bilgisayar destekli öğretim, E. Anlatım demişiz. Burada da arkadaşlar benzetim, simülasyon C şıkkı diyoruz. Cevabımız C şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.